Soğuk bir Almanya pazarından herkese selamlar. Şu an yağmura yakalandığım için videonun geri kalanını bugün gideceğim spor salonunda çekiyor olacağım. Yağmur çok bastırdığı için daha fazla uzun tutmayacağım. Orada görüşürüz. Bu otoparkın kapısı açılıyor. Buradan dışarıda da antrenman yapabiliyorsunuz. Ama hava çok kötü olduğu için şu an buna çok müsaade edilmiyor. Burada da gördüğünüz gibi hız ölçer testler var. Sıçrama için sıçramanızı ölçecek testler, testleri kontrol eden mekanizmalar var. Plyometrik çalışmalar için atlama tahtaları ve yükseklik ölçme için ölçüm aparatı. Burada da profesyonel atletlerin maxları yazıyor. Bunlar genelde ELF atletleri oluyor bu şekilde. Herkese soğuk bir Almanya pazarından ve aynı zamanda yağmurlu bir günden selamlar. Yaklaşık 2 hafta sonra video atıyorum sanırım. Konseptimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Köln'ün farklı bir bölgesindeki CrossFit ağırlıklı bir spor salonundayız. Dostlar, konsepti bilmeyenler için üzerinden tekrardan geçiyorum. Almanya'daki mevcut bütün spor salonlarını birlikte gezeceğiz. Burada bunları puanlayacağız. Salon nasıl? Ekipmanları kaliteli mi? İnsanlar size sıcakkanlı davranıyor mu? Gibi gibi durumları konuşacağız. Onun harici bugünkü spor salonu videosunda Köln'ün Krafthalle adlı bir spor salonunda olacağız. Tabii ben de burada özellikle genelde gym ağırlıklı, daha fazla ağırlık olan yerlere gitmeye çalışacağım ama ilerleyen süreçte nasıl olur bilmiyorum. Şimdi bugünkü antrenman biraz bacak ağırlıklı bir antrenman olacak. Buradaki spor salonunun konsepti biraz bilenler bilir, bu şekilde çelik kondüksiyonla kaplama bir yer olduğu için kışları genelde soğuk oluyor. Türkiye'de de bu durum aynıydı. O yüzden başlangıçta hoodie ile başlayacağım ama sonrasında biraz ısındıktan sonra sanırım vücut ısım yerine geldiğinde Isınabilirsem ki ısınırım. Antrenmana o şekilde devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi tabii bu sefer de mobiliteyle başlıyoruz. Bugünkü mobilite rutinini biraz değiştiriyorum çünkü mat yok. Şu an grup dersi var mevcutta. CrossFit ağırlıklı grup dersleri yapılıyor burada. Aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Genelde özellikle Almanya'nın NRW dedikleri, yani bizdeki Doğu Batı, işte Güneydoğu bölgesi gibi bu bölgenin adı NRW diye geçiyor. Tam açıklamasını alta bırakıyorum. Bu bölgedeki profesyonel atletler, Amerikan futbolu oyuncuları, buz hokeyi sporcuları, futbolcular genelde buraya gelip buradan ders alıyorlar. Bunun sebebi de buradaki eğitmenlerin gerçekten kalitesi çok yüksek. Kimsenin reklamını yapmaya gerek yok tabii. Tüm ELF sporcularının burada belli session'larda gelip ağırlık antrenmanı yaptığını hem biliyorum hem de yakın çevremdeki bazı arkadaşlarım da, yani artık tanıştığım insanlar da bu oluşumun içerisinde. Bu sene ben katılamadım ama seneye muhakkak bunu deneyimleyeceğim. Çünkü bu session'larda genelde sizin ağırlık testleriniz, hız ölçümleriniz, sıçrama ölçümleriniz hepsini yapıyorlar ve ondan sonra sizin ne kadar belli bir progresten sonra sizin ne kadar ilerlediğinizi sizlere söylüyorlar. Bu çok iyi bir şey aslında. Bu da sizin için bir bilgi olsun. O yüzden bugünkü spor salonunun çok fazla detayı var. Sizlere olabildiğince bunu aktarmaya çalışacağım. Mikrofonumu da ilk defa kullanıyorum. Umarım bir sıkıntı yaşamam. Ses kalitesi iyi geliyordur. Bunu editlerken daha iyi göreceğim. Hadi şimdi mobiliteye başlayalım. Bu arada dün saha antrenmanı yaptım. Önümüzdeki sezon için takımdaki diğer çocuklarla. Orada sanırım çok fazla rota, yani çok fazla rota koştuk ve bazı drill antrenmanlar yaptık. Bu yüzden aşil tendonum, hamstringim biraz gergin. Ya bugün %100 ağırlıklarıma çıkamayacağımı tahmin edebiliyorum ama bunu birazdan birlikte göreceğiz. Bu arada özellikle eklemem gereken bir nokta var. Hiçbir sporcu veya birey Kalfının ön kısmını çalıştırmaz genelde. Hep arka kalf kısmına odaklanırlar. Ama sizin koşu mekaniğinizi etkileyen en önemli faktörlerden birisi de öndeki, yani bu bölgede bulunan üzerindeki kas grubudur. Yani tabii bu da bir bilgi olsun. Belki spor salonunda uygulamak istersiniz. Şimdi en sevdiğim kısım foam roller kısmı. Los geht's. Bu arada söylemek istediğim bir şey daha var. Eğer yeterli seviyede kas grubuna, yani kas kütlesine sahip değilseniz genelde zorlayıcı antrenmanlardan kaçının. Bu sizin için iyi bir başlangıç olmayabilir. Sakatlıklara yol açabilirsiniz kendinizde. Yeni başlayanlara tavsiyem genelde yani body ile başlayabilirsiniz. Bu kötü bir şey değil. Veya fonksiyonel antrenman, vücut ağırlığınızla başlayabilirsiniz. Bu daha iyi olur sizin için. Yani gidip direkt CrossFit'e falan yazılmayın salak gibi. Onun harici yani gidip direkt CrossFit'e yazılmayın bence. Hani CrossFit öğrenmek için. Önce belli bir seviyeye kas grubuna çıkartın kendinizi. Ya bir temel altyapı inşa edin. Ondan sonra daha ağır, yoğunluğu daha yüksek olan sporlara yönelirsiniz. Ama ilk etapta eğer yeni bir bireyseniz ve daha önce hiç spor yapmadıysanız yani lütfen ağır sporlardan kaçının. Bakalım. Bugün pazar 3'te kapanıyormuş bu stüdyo. Yani normal bir gym'e göre çok erken ama bence iyi. Sonuçta burada da çalışan insanlar var. Pazar akşamlarını aileleriyle geçirebilmeliler. Eski bir antrenör olarak bunu çok iyi biliyorum. Bant egzersiziyle ilgili bir şey eklemek istiyorum. Biz erkekler olarak en zayıf noktamız iç bacak kaslarımız. Genelde hep farkındaysanız quad, hamstring, kalça ağırlıklı çalışırız. O yüzden ısınmalarınıza veya bazen ana setlerinize lateral lunge'lar veya böyle bantla shuffle'ları ekleyebilirsiniz. Şimdi bir önceki videoyu izleyenler az çok bilir veya beni tanıyanlar da bilir. Rotasyonel egzersizlere önem verin. Bunu ısınmada da yapabilirsiniz. Antrenman sonunda da uygulayabilirsiniz. Dünyanın en basit egzersizi ama bir noktada da vücudunuzu en koruyan egzersizlerden bir tanesi üst gövdenize rotasyon sağlamak ve bunu dirence karşı uygulamanız gerekiyor.
10 tekrar sağ, 10 tekrar sol şeklinde yapmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi dün hamstringler çok fazla yoruldu. O yüzden bantla hamstringinizi nasıl ısıtabilirsiniz bunu göstereceğim. Bandı ikiye katladıktan sonra ayaklarınızın altına yerleştiriyorsunuz. Sonra bandı yakalayıp bantı tutuşu sağladıktan sonra ayaklarınız omuz genişliğinde yavaş bir şekilde eğiliyorsunuz. Hamstringlerin gerildiğinizi hissettiğinizde tekrar kalkıyorsunuz. 1, 2. Evet, şimdi bir squat barı deneyeceğiz. Daha çok safe bir bar aslında. Petleri bulunuyor. Açısal olarak normal olimpik barlardan biraz daha farklı. Daha önce Türkiye'deyken bir eğitimde bir kere denemiştim. Çünkü Türkiye'deki birçok salonda hemen hemen bulunmuyor. Ama özellikle atletik performans sporcularında ve ağır kaldıran strongman sporcularının daha çok tercih ettiği bir bar. O yüzden birlikte deneyelim şimdi. Bardan ağır geldi. Normalde 80 kiloyu çok rahat kaldırmam lazım ama zorlandım gerçekten. Sıradaki hareketimiz bir hamstring egzersizi. Size şimdi deadlift egzersizi için yani inanılmaz güzel bir aparat göstereceğim. Bu aparat sayesinde ağırlığı kolayca bir şekilde yerden kaldırabiliyorsunuz ve kendinizi çok yormanıza gerek yok. Sanırım bu zamana kadar kullandığım en iyi ekipmanlardan olabilir. Bu kadar kolay. Sonrasında ağırlıklarınızı takıyorsunuz. Bence her spor salonunda olması gerekiyor. 30 kilo ama öncesinde biraz magnezyum alacağız. Ellerim çok terledi. Magnezyumdan kastım magnezyum tozu dostlar. Bu genelde avuç içi terleyen insanlarda avuç içini kurutmaya yarar. Bu şekilde barı daha iyi kavrayabilirsiniz. Kendiniz de bunu satın alıp cime götürebilirsiniz ama temizlikçi ablalar size çok fazla kızabilir. Bu bayağı ağırmış.
Sıradaki egzersiz Bulgarian Split Squat. Tek taraflı bir quad egzersizi. Salonun diğer tarafı dolu biraz. Orada dersler var. Çim alanı kullanamayacağız gibi gözüküyor. 6 tekrar sağ, 6 tekrar sol yeterli. Dünden de yeterince zaten yormuştum bacağımı. Ağırlığı biraz arttırabilirim ama. Bu tarz spor salonlarının, yani çelik kondüksiyonla artık her neyse yapılan spor salonunun ısınması çok zor oluyor. Yani dışarıda çünkü herhangi dış yüzeyi kaplayan herhangi bir beton yok. Bildiğiniz şey, gördüğünüz üzere böyle ne derler buna? Alüminyum kaplama diyeceğim, değil. Ne derler buna? Vallahi ne diyeceklerini unuttum ya. Saç profillerle kaplamışlar. O yüzden ısınması zor. Ama zaten insanlar antrenman yaptıkça ısınıyor. Tabii şu an ben biraz üşüdüm. Üşüdüğüm için de hoodie'mi giydim. Hasta olmak istemiyorum. Zaten gelirken yeterince ıslanmıştım. Hadi ikinci sete geçelim. O zaman ufak bir dipnot ekleyelim. Genellikle spor salonunda birçok kişi çift taraflı çalışır. Yani bunu nasıl bir örnek verelim? Mesela leg extension yaparsınız, double leg. Leg curl yaparsınız, double leg. Row machine'e girersiniz, double arm. Hep çift tarafı aynı anda kullanırsınız. Aslında vücudun spesifik olarak en gerekli olan şey tek taraflı çalışmalardır. Tek tarafta çünkü genellikle aynı anda iki bölgeyi çalıştığınızda aynı yoğunluğu hissedemezsiniz. Aynı yoğunluğu veremezsiniz. Bunun en iyi örneklerini ölçüm yaparken üyelerimin sağ kol, sol kol, sol bacak, sağ bacak arasındaki farklardan anlıyordum. Yüksek sesle müzik olmasına rağmen benim sesim mi gayet iyi algılıyor. O yüzden eğer bu videoyu izleyecek olan varsa DJI Mic Mini ikinci versiyonun minisini tavsiye ederim. Gerçekten kaliteli. Cable'da single leg RDL yapacağız. Tek taraflı bir arka bacak egzersizi. Öncesi tabii ki yine video çekmem konusunda izin aldım. Sağ olsunlar, genelde yok çekemezsiniz demiyorlar ama tabii hepsinin dediği şey ortak, yani başka insanları çekmemeye çalış. Ben mümkün olduğunca açıları biraz Garip ayarlıyorum diyeyim. Hani eğer açılardan yana sıkıntı varsa, hoşunuza gitmeyen veya şu noktadaki açıları beğenmedim diyorsanız yorumlarda belirtin. Bu arada egzersiz sırasında hem arka bacağım çalışırken aynı zamanda latissimus dorsi yani sırt kasım aktif. Bunu hareketi top noktada bitirdiğimde, çektiğimde hissedebiliyorum. Yani sadece tek taraflı bir egzersiz değil. Bir soru sorayım o zaman. Vücudun en büyük kas grubu neresidir? Gluteus maximus. Yani popo kası. Aslına bakarsan erkek bireylerin genellikle ya popo kası mı çalışılır dediği bir algı var. Ama şöyle düşünün. Vücudunuzun en çok üstünde oturduğunuz kısmı poponuz. Yani genelde günün 8 saati, 12 saati bazen oturan insanlar oluyor. Bu nokta öyle bir kilit nokta ki hem sırtınızı bacaklarınıza bağlıyor, hem vücudun ortasında, orta noktasında bulunuyor. O yüzden bu bölgeyi çalıştırmadan geçmeniz aslında çoğu egzersizde aktif olmasa bile pasif bir şekilde çalışıyor ama bu bölgeyi aktif bir şekilde çalıştırmamanız sizin ilerleyen zamanlarda bel sakatlıklarınıza, bacak sakatlıklarınıza sebep olabiliyor. O yüzden bunu hafife almayın. Bence en son ikinci bölümdeki spor salonundan sonra bence gayet profesyonel, makinaları iyi, gelen kitlenin spora karşı bilgisi zaten çok yüksek. O yüzden bence kaliteli bir spor salonu, kaliteli ekipmanları var. Tek sorunu, yani yazın tahminimce burası çok sıcak oluyordur. Kışın da yani antrenman sırasında üşüyebilirsiniz. Öyle bir atmosfer var ve ben şu an hafifçe üşümeye başladım. Ama tabii burada genelde çok yoğun, yüksek tempolu antrenmanlar yapıldığı için hani nabzın böyle 100'ün 150'nin üzerine çıktığı metotlarda antrenman yapıyorlar. O durumda insanın çok üşümemesi normal ama şu an benim gibi sizlere video çekerken veya örnek veriyorum sadece bacak antrenmanı yaparken insan ister istemez soğuyabiliyor. Ha, öyle bir eksisi var. Aman aman bir eksisi yok. Ama kesinlikle gerçekten iyi bir spor salonu. Zaten sağıma soluma baktığımda hep profesyonel atletlerle karşılaşıyorum. Bu iyi bir durum. Gerçekten bazen sizinle aynı ortamda bulunan insanların profesyonel oluşu ve onlarla aynı noktada çalışabiliyor olmanız sizin kendinizi daha da hırslandırmanıza sebep olabilir. Bu iş yaşamınızda da böyledir.
Günlük yaşamınızda da böyle olabilir. Bence etki ediyor. Ne derseniz deyin. Sıradaki egzersizimiz kızak. Kızaktan sonra da lateral bir şekilde yine slalom top vuracağız. Hadi başlayalım. Yavaş yavaş antrenmanın sonuna doğru geliyoruz. Zaten spor salonu da kapanacak yaklaşık 40 dakika sonra. Egzersizden sonra bir kettlebell farmer carry yaparım. Aslında atalarımızın yaptığı bir egzersiz. Taşıma. Taşımadan sonra da biraz karın ve kardiyo ile bugünü kapatırız. Bu sene sezonla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Şu an tam 95 kiloyum. 8 ay önce 85 kiloydum. Neden bu kadar kilomu arttırdım sorusuna ise cevabım: Çünkü ligin seviyesi gerçekten yüksek. Bu yüzden geçen sene iki kere kaburgamdan, yani kaburgam kırıldı geçen sene iki kez. Ve bu biraz daha benim kas kütle seviyemle ilgili bir durumdu. Bu yüzden bu sene olabildiğince kas kütle seviyemi arttırmaya çalıştım. Arttırmaya da devam etmeye çalışıyorum. Ama hızsal olarak hiçbir şey kaybetmemeye çalışmaya devam ediyorum. Hızım gayet yerinde. Son 10, 5, 4, 3, 2 ve final. <clears throat> Hadi sıradaki egzersize geçelim. Bazen benim kameram iyi değil diyordum. Bu arada ben bu videoyu telefonla çekiyorum. Bazı özelliklerini ayarladıktan sonra. Ama fark ettim ki kılıfın arkasında lens koruyucu varmış. Ben yok zannediyordum. Bu sebepten ötürü açılar, kameranın şeyi kötüymüş. Yani bulanık gösterdiğini düşünüyordum. Yani şu an çıkarttım onları. Umarım daha iyi gözüküyordur.
Plank, side plank ve benzeri türevleri egzersizleri, yani 1 dakika 5 dakika yapmanıza gerek yok. Önemli olan orada pelvik kaslarınızı iyi kullanabilmeniz. Sıkabiliyor musunuz? Bunlar önemli. Yani sen 1 dakika boyunca lordozunu çıkartarak yaptıysan, yani lordoz yaratarak yaptıysan, yani boş ver. Karnına hiçbir şey yaramadı, aksine zarar verdi. Bazı şeyleri fazlası zarar. Bu yüzden çekiyorum pazarları videoları. Çünkü insanlar genelde pazar günleri gelmeyi tercih etmiyor. Ve bu daha iyi. Evet dostlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün Köln'de bulunan Kraft Halle isimli CrossFit ağırlıklı bir salondaydım. Burada antrenman yapmak bence keyifliydi. Olumsuz yönleri sadece çok gerçekten soğuk şu an. Bunun sebebi de videonun ortasında bahsetmiştim. Çelik kaplamadan dolayı. Buraya kadar bence olumsuz başka yönü yok. Ekipmanları çok iyi bakılmış. Personel gerçekten sportif anlamda çok bilgili. Dersler bayağı yoğundu, CrossFit dersleri. Özellikle pazar, hava yağmurlu olmasına rağmen insanlar akın etmişti resmen bugün. Şimdi hepsi gitti tabii dersler bitince. Benim için güzel bir antrenman oldu. Buraya kadar videoyu izlediyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer görmek istediğiniz antrenman modelleri veya farklı stüdyo tarzları varsa bunu yorumlarda belirtin. Bir sonraki durağımızın neresi olacağına daha karar vermedim. Bir haftalık video gecikmesinden dolayı da üzgünüm. Yılbaşına denk gelmişti. Mikrofon ve tripodumu bekliyordum. Sanırım şu an mikrofonu gayet verimli kullanabildiğimi hissediyorum. En azından ara ara video durdurup baktığımda ses kalitesi anlamından iyiydi. Dostlar, izleyenler, evet, hepiniz kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kardiyomla devam ediyorum.